Minişler Bayram Günü Part 1. Koşun koşun acele. Hadi annemiz kızıyor bakın. Hadi hadi hadi. Biz yatacağız. Torba bendeydi. Hadi buradan hemen şeker toplayalım.
Buyurun.
Biz şeker çikolata toplamaya gelmiştik de.
Tamam. Buyurun, kaç tane alıyorsunuz?
Biz bir tane alsak yeter herhalde. Ama dört kişiyiz. Dur hepsini alalım. Bir de bayramlaşalım. Çok zor koyuluyor bunlar. Buyurun. Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi çocuklar, dört tane şekerimiz oldu. Siz burada duruyorsunuz. Hadi bakayım. Ben üst katta olacağım. Hadi. Ah, buyur tatlım. Bayramınız mübarek olsun. Biz şeker çikolata toplamaya gelmiştik de. Ha. Önce elinizi öpeyim. Tamam. Kaç tane istersiniz? Dört tane olabilir. Tamam. Hangilerini seviyorsunuz? Biz topları da seviyoruz. Hepsini severiz. Tamam, şeker verelim bir tane. Buyurun. Şu, ah. İsterseniz ben kendim seçeyim. Bir de şu çikolatalardan alacağım. Buyurun. Tamam tatlım, hoşça kal. Ben çikolatalarımı alayım. Hadi koyuyorum. Hadi hızlı olun ya. Tamam, ben koyarken biri çıksın. Bir şeker çikolata toplamaya geldik de verin elinizi öpeyim. Bayramınız mübarek olsun. Bize iki tane şeker yeter. Ay, ters aşağı düştü. Hadi hadi hadi. Bir şeker çikolata toplamaya geldik de. Verin öpeyim. Bayramınız mübarek olsun. Hemen hızlı olun. Hadi. Bayramınız mübarek olsun. Buyurun abba. Buyurun abba. Buyurun abba. Tamam. Hadi bakalım. Çok hızlı olmalıyız. Hadi hadi. Şeker çikolata. Seni de öpmem gerek. Verin elinizi öpeyim. Dört tane şeker çikolata. İki tane alalım. Biraz hızlı olalım. Bu daireden de almayalım canım ama ya. Neyse, abone olmayı, beğenmeyi, güzel yorumlar atmayı da unutmayınız. Hoşça kalın.